İstanbul Milletvekili, Meclis Başkan Vekili Sırrı Süreyya Önder'in e, rahatsızlığı hepimizi e, derinden üzdü. E, öncelikle kendisine acil şifalar diliyoruz. Geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Tabii e, önceki güne göre durumunun daha iyi olduğunu doktorlar ifade ediyorlar. İnşallah sağlığına bir, bir an önce kavuşur. Bütün temennimiz bu. Biz aslında yarın için, yarın, yarın Cuma günü saat on dörtte e, DEM Parti heyetiyle Adalet Bakanlığı'nda randevulaşmıştık. Terörsüz Türkiye süreci kapsamında ifade edecekleri hususlar vardı. E, ve bu hususları bizlerle paylaşacaklardı. E, ama tabii Süreyya Bey'in, Sırrı Süreyya Bey'in rahatsızlığı nedeniyle e, bunu biraz ötelemek durumunda kaldık. Tüm odaklandığımız nokta şu anda elbette ki e, Sırrı Süreyya Önder'in e, sağlığına kavuşması. Bir an önce eski haline gelmesi ve aramıza katılması. Bütün temennimiz, bütün duamız bu. E, kendisi gerçekten e, uzlaşmacı kişiliğiyle bu sürece önemli katkılar veriyordu. Terörsüz Türkiye'ye e, inanan bir kişiydi ve bu konuda da önemli çalışmaları başlatmışlardı ve e, bir takım görüşmeler e, neticesinde sonrasında da Adalet Bakanlığımızda e, heyetiyle beraber yarın için buluşacaktık ve e, bizlere iletecekleri hususları, görüşleri dinleyecektik kendilerinden. Tabii ki e, daha önce de, daha önceki görüşmelerimizde de ben e, daha önce parlamentoda da görev yaptım. O heyette bulunan e, milletvekilleriyle de önceden e, görüşmelerimiz oluyordu. E, tabii yarınki eğer yapılsaydı neler gündeme gelecekti? Bu hep soruluyor. E, elbette ki görüşme sırasında neleri e, ifade edeceklerini bizim şu anda söylememiz mümkün değil. Ama öncesinde özellikle cezaevlerinde bulunan tutuklu ve hükümlülerin şartları ile ilgili olarak e, bir takım talepleri oluyordu zaman zaman. Bunlar özellikle mevzuatımız çerçevesinde, kanunlar, ceza infaz yönetmeliklerimiz çerçevesi içerisinde yapılabilecek hususlar zaten kanun çerçevesinde yapılıyordu. Özellikle hasta tutuklu ve hükümlülerle ilgili, onların tedavi süreçleriyle ilgili, özellikle infaz şartları ile ilgili olarak bir takım taleplerde e, bulunmuşlardı ve onlarla ilgili yapılan çalışmaları o görüşmede değerlendirebilirdik. E, yine e, idari cezaevlerindeki idare ve gözlem kurulu kararları ile ilgili bir takım talepleri vardı. Tabii buna benzer bazı talepler e, yarın yapacağımız, yapmayı planladığımız görüşmede dile getirilebilirdi. Bunları daha önce de dile getirmişlerdi.